Şey yaptım.
on beş Temmuz Şehitler Parkı'nın devamı olan ikinci etap parkımız var. E, bu sahil parkı projemiz on beş milyona mal oldu. Tabi bunda iki yıl önce hemen hemen bir buçuk yıldır e, yapmışız, tamamlamışız, halkımızın hizmetine sunmuşuz. Gerçi bu pandemiden dolayı açılışını yapamadık. Allah nasip ederse önümüzdeki aylarda açılışını yapacağız. Yaklaşık bunu on sekiz ay içerisinde yaptık, bitirdik. Toplam doksan bin metrekaredir. Ee, İskele ikinci etap sahil bandımız yaklaşık olarak bin dört yüz metre uzunluğundadır. Ee, birinci olan e, on beş Temmuz Şehitler Parkı'nın da beraber bir nokta altı metre uzunluğundadır. Ee, dönüm olarak da iki parkımız tabi e, bitişiktir. yüz otuz dönümde oluşmaktadır. Sahil bandının içinde yüz otuz yedi bin metrekare kıyı alanı ıslah edildi. Yürüme yolu, bisiklet yolu mevcuttur bu parkımızın içinde. E, parkımızın e, üç yüz metrekare büyüklüğünde meydan havuzu yapıldı. Doğu Anadolu bölgesinin ilk çocuk Survivor parkuru kuruldu. Gençler için macera parkuru, parkur alanları yapıldı. Halkın spor yapabileceği fitness aletleri bırakıldı. Vatandaşların dinleneceği piknik ve eğlence alanları oluşturdu. Toplam yüz on yedi adet barbekü, kamelya ve piknik masaları bırakıldı. yirmi dört saat kamera sistemiyle güvenli bir ortam sağlandı.